Ahsen, neredeyiz biz?
Efendim?
Neredeyiz söyle.
Sabun
Sabun çayındayız. Peki sabun var mı burada bu çayda?
Ya.
<laughs> Sen ne düşünüyordun gelmeden önce?
Kenarlarında
Buraya bakıp söyler misin?
kenarlarında sabun oynuyorum.
Evet ama kenarlarda sabun yok değil mi? Hadi böyle devam edelim. Yavaş Feyza, ayağın kayar. Heh. Gel.
Bırak derimi kaçıyorsun. Ama ne yaptım? Ben gidiyorum. Benim baba benim benim benim.
Burası derin mi?
Derin ol.
Hadi geç. Heh.
Nereye bak?
Evet, devam edelim Ahsen. Arkadaşlar sabun çayının ortasından yürümeye devam ediyoruz. Ahsen şelalenin başına kadar gidecek. Tamam, devam edelim. Bak ileride çocuklar yüzüyor bak.
Ben korkuyorum.
Tamam, yürü yürü. Hayır, niye korkuyorsun kızım?
Ya.
Hı.
Bu
Tamam, düşme ama ha.
diğer taraf daha güzeldi.
Hadi şu çocukların yanına doğru ilerleyelim. <laughs> Düştü Feyza. Hadi Ahsen, burası derinleşti. Tamam, yürü yürü Ahsen, hızlı yürü. Gel.
Daha derin olsun.
Tamam bay, şurada geri yükseliyor bak. Gel. Gel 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 yanımdan gel.
Ya.
Hadi çık bakalım Feyza. Ayağınız kaymasın. Kayalara basmayın. Feyza kayaya basma. Gel.
Baba al, al, al.
Heh. Heh.
Değil, değil, değil. Baba, değil, değil.
Yok yok derin değil, gel.
Değil.
Heh.
Hayır.
Gel.
Oy, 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 oy.
Gel. Dur.
Geri çıkar orada dur hele baba az bir.
Evet, buraya kadar gelebildik.
Orada dur hele.
Yılan olduğu için ilerleyemiyoruz. Şimdi başını çıkaracak yılan.
O var ya var orası. Oradan aşağı eğici herhalde. Ya kapıya çıkarttım pat diye yapıştırdı o odunu.
Şimdi birazdan çıkar.
Heh.
Başını gördünüz mü yılanın? Hani nerede? Ha evet evet gördüm evet.
Ya
Ha gördüm evet. Küçük bir yılan var burada. O yılandan dolayı
ya herhalde
Sabun çayının içindeki yolculuğumuzu bitiriyoruz.
kımıldıyor.
Yukarıdan yürüyerek devam edeceğiz. Çık. Evet arkadaşlar, yolun yarısında suyun içerisinde bir tane yılan gördük.
Baba.
O yüzden e, sabun çayının içerisindeki yolculuğumuz sona erdi. Şimdi
Şelaleye gidiyoruz.
e, büyük şelaleye doğru gideceğiz. Ama e, suyun içerisinde değil, normal yoldan yürüyeceğiz. Ahsen dikkat et, dikkat et kızım, bir saniye.
Onu at bir saniye önce onu at bana.
Şurası arkadaşlar. Sabahleyin dolaşmıştık. Şelalenin üst kısmına giden yol. Oradan yürümüştük.
Arkadaşlar e, sabah buradan geçmiştik. E, şimdi de buradan geçiyoruz. Orası şelalenin, şelalenin üst kısmı, burası da alt kısmı.
Eh. Evet bak burada çok az bir su var. Ya da hiç yok. Var, az bir şey var.
Şimdi büyük şelaleye doğru gidiyoruz.
Evet.
Büyük şelalede yüzecek misin?
Güzel.
Bak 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 bak. Görüyor musun? Karşıya bak hele.
Aa,
Aa, ne kadar güzel ya.
ya ben de yapmak istedim.
Tek olma, tek yapabilir misin?
Yaparım.
Korkarsan
Korkmam.
Aa, ben de diyorum bu ses nereden geliyor? Telden geliyormuş sesler.
Ben de yaparım.
ama aşağı düşersin.
Hayır.
<laughs> Teleferik varmış burada ya.
Hani?
Bak birisi daha geliyor. Bak geliyor. Bak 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 bak. Gördün mü bak? Ellerini bıraktı. <laughs> Teleferik de varmış. Bak onu bilmiyorduk.
Ne?
Teleferiğin başlangıcı burası. Ah sen gördün mü? Buradan oraya doğru gidiyorlar. Ha, orada da varmış. Burada da var. İki tane.